Higgsfield'da yeni yeni şeyler geldi. Özellikle OpenAI'ın görüntü oluşturucusunu da eklemişler. Bir de size onu göstermek istiyorum. Şimdi text to image. Şöyle bir görsel ürettim. Bir roket. The, the rocket is flying diyelim. Model G P T dört image.
Buradaki en güzel yanlardan bir tanesi burada stil seçebilmemiz.
Kara kalem olabilir. Baksanıza, böyle bir farklı bir materyalden olabilir. Higgsfield'ın da kendi stilleri var. Bir de image to video'ya geldiğimizde ise burada da mesela bakalım. Buradaki hareketler gerçekten çok iyi sonuçlar veriyor ve bunları denemek çok keyifli. Burada bazıları bakın yeni gelmiş. Bazıları top choice, yani herhalde en çok beğenilenler arasında. Hatta ikinci motion, ilk motion'ı da farklı farklı yapabiliyoruz. Mesela onu da yapalım. Bir görsel yine koyalım ve buraya roket şey yapsın, uçsun. Ama önce mesela top choice explosion diyor. Arc right dedim. İkinci motion'da şöyle crash zoom out olsun mesela. Modelimiz standart light turbo standart diyoruz ve beş saniye diyoruz. Generate diyoruz. Gelin şimdi sonuçlara bakalım. Öf, çok iyi gözüküyor. Higgsfield'da ürettiğimiz ve iki farklı movement, yani hareket kabiliyetini kullandığımız zaman nasıl gözüküyor? Biraz kalitesi düşüyor görüntünün ama çok iyi gözükmüyor mu? Çok beğendim. beş saniyelik görüntü oluşturabiliyoruz. Yakın zamanda umarım daha uzun görüntüler oluşturabiliriz. Ama mesela bu güzel olmuş. Zaten buna benzer bir görüntü vermiştim ben. O da bunu.